Sinop Kuzköy'deyiz. Kuzköy Alpuan köyünün biraz yukarısında. Aslında eskiden beraberlermiş. Sonradan ayrılmışlar. Ve her köyün girişinde illa böyle bir şeye rastlıyoruz. Çok da memnun oldum. Dur, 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 dur. Seyrederken sonra şey diyorsun. Armut gibi yürü, böyle böyle yürü. Yok. Şu Eyüp abi gibi bir yürü bakayım şöyle. Bizim kameraman Eyüp gibi. Of. Of. Orhan Gencebay'la Tom Cruise karışımı bir yürüyüşle böyle. Of. Anneciğim kolay gelsin.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anneciğim. Yavrum diyen dillerini sevsinler.
İyi yavrum ha.
İsmin ne anneciğim senin?
Sultan Oruç.
Maşallah. Sultan Hanım.
Ya.
Var mı bir sultanlık?
Ne işte ne bileyim ben oğlum.
Kaç çocuk var? Dört.
Hı.
Dört, beş.
Dört.
Dört tane. Allah bağışlasın. Sağ mı dedem?
Sabah orada bacağı kırıktı geliyor ya.
Nerede?
Aha.
Dede burada mı?
Burada. Dedenin bacağı kırıldı.
Maşallah.
Üç buçuk sene oluyor şimdi.
Üç buçuk sene önce bacağı kırıldı.
Tabii.
E, yürüyor ama maşallah.
Yürüyor işte öyle baksana.
Yo yo yürüyor maşallah. İsmi nedir dedenin?
Mehmet Orucoğlu.
Mehmet. Mehmet dede.
Efendim?
Nasılsın?
İyi.
Halin keyfin yerinde mi?
E işte bacak kırık.
Üç buçuk sene önce kırılmış galiba.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol efendim.
Sultan Hanım'la iyi midir aranız?
Bazı kere bu iyi olmaz canım. Geçim arasında bir hırıldama olur.
Allah'ım bu karı koca kavgasının limiti kaça? yüz yaşında da kavga mı ediliyor acaba karı koca arasında? Kaç yıllık evlisiniz siz?
Ben orayı bilemiyorum, cahilim.
Estağfurullah canım.
Yani seksen sekiz.
Estağfurullah. Sizin yaş kaç? İki sene sonra Allah nasip ederse doksan.
Öyle ya.
Öyle ya.
Ay geçen gün buraya yazıcı geldi de ben de doğru dürüst seksen yedi biliyordum. Nüfus kağıdını ona koydum. seksen sekiz dayı dedi.
seksen sekiz yaş.
Ya.
Kaç yaşında evlendin sen dayım Sultan Hanım'la?
Bilmiyorum on sekiz ile yirmi aralarında mı oldu işte o aralarda.
Sen yirmi yaşında evlensen senin altmış sekiz yıllık eşin.
Öyle ya.
Öyle. Hala öyle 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 altmış sekiz.
Öyle öyle.
Eğer on sekizinde evlendiysen yetmiş yıllık karın.
Ya olsun da.
Ömür be dayı be. Ömür dayı be. Bir ömrün geçmiş Sultan Hanım'la. Hala çekişir misiniz?
Canım diyor ki sana, su istersin kalkma yürü. O zaman sen de sinirlenirsin arkadaş.
Sultan Hanım bu yaşta sana su getirmiyor öyle mi?
Ya getirir de ağır kalkar. Ben sert adamım. Biraz ben sinirliyim hafifçe.
Var var bir, bir asabi durum var dedem benim. Var.
Va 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 onu inkar edemem.
Zor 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 zor.
O belli, o belli.
Peki sen Sultan Hanım'ın üstüne gül kokladın mı sonra?
Efendim?
Sultan Hanım'ın üstüne gül koklamışlığın var mı? Yani var.
Vay ya vah. O öldü öldü.
Öldü.
Ya ondan kurtulduk.
Kurtuldun ondan, Sultan Hanım'dan kurtulamadın.
Orada işte ne bileyim artık bilemiyorum. Allah bilir.
Allah bilir tabii canım. Allah nasip, nasip.
Ya oraya, oraya o bilir.
Hayırlısı neyse artık.
Hayırlısı olsun.
Peki niye evlendin bir daha dedem? Sebep neydi?
Şaşkınlık, gençlik işte ikisi bir arada. Bir şey de yoktu. Ama evlendi, ha?
Pişman mısın şimdi evlendiğin için? Pişman mısın bir daha evlendiğin için?
Evlendiğimde iyi olmuş. O büyüdü, o karı öldü, bu kaldı. Bak ben ne yapardım şimdi?
Yani yedekli çalıştın sen yani.
Fazla malım olacak abi. Fazla malım olacak.
Yani fazla mal göz çıkarmaz mı?
Çıkarmaz.
Fazla avradın zararı yok mudur?
Ya ne zarar olacak bizim bu memlekette? Oduna gönder, oraya gönder. Mal güttü. Bizim buraların işi, iş çok.
Hem işini gö- gönder, hem biri öldüğü zaman öbürü hazır yedekte kalıyor. Suyunu getirecek nasıl olsa.
Elbette canım.
Tövbe. Sultan Hanım, bu e, dedenin sen ilk hanımı mısın, ikinci hanımı mısın?
İkinci, ikinci.
İkinci.
Ya.
Kuma geldin.
Tabii.
İlk hanımın rahmetlinin adı neydi?
Hadi.
Efendim? Neydi adı?
Teslime.
Teslime Hanım.
Ya.
Sen ona kuma geldin yani.
Tabii.
O mu resmi karısıydı?
Ben fazla konuşamıyorum yavrum. Hastayım, başım ellemiyor. Ben
Yok yok, çok güzel konuşuyordun. Konu biraz hassas olunca herhalde konuşamaz olduk.
hayır, hayır.
Peki iyi geçindiniz mi o rahmetliyle?
Fazla konuşmuyorum. Geçindik. Böyle kardeş gibi geçindik.
Ve biliyor muydunuz ikinci hanım olduğunuzu?
Biliyor.
Dedi ben evliyim dedi. Sen ikinci olacaksın dedi.
Tabii, tabii.
Niye kabul ettiniz annem? Çok mu sevdiniz?
Ettik işte. Ettik işte, cahillikte ettik. Ne yapalım yavrum?
Ee, sevmiş miydiniz dedeyi?
Tabii sevdiydik. Sevmeyecek varım yok.
Yani gönlün olduğu için.
Tabii.
Aşık olup geldin yani.
Tabii. Aşık olduk da geldik.
Nerede aşık oldunuz? Nerede tanıştınız?
İşte bu evde.
Evin önünde mi görüyordunuz siz kendisini?
Tabii. Tabii.
Dalyan gibi adam mı diyordunuz?
Ya.
O zaman tabii yine dalyan gibi de maşallah.
Yine öyle ya baksana.
Gönül verdin yani.
Tabii.
Devam ediyor mu aşk?
Hı.
Seviyor mu hala? Seviyorsun.
Seviyorum yavrum. Sevmekte nereye elden başından gelir. Allah Allah.
Oh. Kolay gelsin anneciğim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk annem. İsminizi bağışlar mısınız?
Sultan Aktaş.
Siz de Sultan.
Sultan Süleyman.
İki sultan bir arada mı? Sizin de öyle bir ikinci hanımlık falan durumu yok değil mi?
Yok öyle bir şeyimiz yok.
Bir hanımsınız siz.
Bir gül kokuladık öyle duruyor.
Öyle mi?
Öyle.
Kasaba yerde iki karıyı alamaz adam.
Öyle olur.
Buyur dayım.
Kasaba yerde iki karıyı ne yapsın canım?
Kasaba yerde olmuyor mu?
E, malı yok, çift yok, ora yok. Ne yapacak?
Ha sen çalışması için aldın yani.
Ya. Tabii ya canım, bir çalışacak.
E canım onun yerine bir tane ırgat tutaydın ya.
Irgatı para nerede?
Ha, parasız oluyor bunlar, beleş.
Para bulunmuyor abi. Bir memleket para gıt memleket, kıraç memleket, kırsal memleket.
Vay dayım benim be.
Ya.
O işin de kılıfı öyle oluyor. İyi yaşa sen, ne o hasta mı olacaksın? Ne yapacaksın? Hapşu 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 hapşu. Ekmek mi yapıyorsunuz anneciğim?
Evet yavrum.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Bu ununuzu da kendiniz mi çekiyorsunuz?
Durağında unutup getiriyor.
Nerede?
Durağında.
Durağında.
Hı.
Burada kendi değirmeniniz yok mu?
Kendi dermanımızı çekmiyor. Oradan getiriyor.
Niye?
İşte orada daha iyi diyor. Kolaylık diyor.
Sizin beyinizin adı ne?
Hasan Aktaş.
Hasan Bey'le ne zamandır evlisiniz siz?
kırk beş.
kırk beş. Şimdi sizin adaşınız Sultan Hanım ikinci hanım olarak gelmiş rahmetlinin üstüne.
Hı. Hı.
Size de beyiniz deseydi ki hanım ben ikinci hanım alacağım.
Hı.
Ne yapardınız, ne derdiniz?
Ya ben de bir hanımım. Nasıl getirtiremem üstüme hanımı? Hanımı.
E nasıl? Sultan Hanım gelmiş de.
Hanımı sen ben de bir hanımım.
Öyle mi?
Getir, getirtiremem.
Get, getirtemezdiniz.
Olmaz.
Israr etti.
Tabii.
Hayır illa evleneceğim dedi bir daha.
Evleneceğim de demedi. Bilir.
Affedersin sopayı alır kafasında paralarım mı?
Canım. Daha benden güzel severse niye zopalayayım ben?
Daha güzeli yok mudur?
Daha güzelini ben baktı seviyorum. Ne yapalım sever sever dersin. Ama öyle bir şeyimiz olmadı.
Yani güveniyorsunuz siz kendinize.
Evet. Güven yok.
Bugüne kadar bir sorun çıkmadı inşallah.
Hı. Tamam.
Çoluk çocuk.
Yedi.
Evet, mutlu bir e, evliliğin işaretlerinden bir tanesi de değil mi?
Evet.
Yedi tane Allah bağışlasın.
Evet.
Yanınızdalar mı?
Biri yanımda.
Bir, bir kişi mi kaldı kala kala?
Bir kişi yanında.
Kız erkek o?
Üç kız, dört erkek.
Yok yanınızdaki.
Bir tek erkeğimiz var.
Bekar mı o?
Yok canım çocuğu var.
Gelinle beraber mi oturuyorsunuz?
Aha çocuğu, gelinin çocuğu.
Gelinle beraber mi oturuyorsunuz?
Evet.
İyi mi aranız?
Ya gelinin düdüğünü yaptıktan geliyor. Her gün yoğun olur kaynar. Bak ekmeği diyeyim. Gelini gezmeye yolladım ben ekmeği diyeyim. Gelinle yoğunluk biz.
Artık kaynanalar mı gelinin e, suyuna gidiyor?
E canım geçineceksen gelinle yoğun olacaksın. Gelinin düdüğüne var var vereceksin oğlum. Tamam ben biliyorum sizi bizi konuşturacağınızı konuşacağım. Devam. Ben onları hep sözüyorum oğlum. Siz karşınızdana bakın da yalnız devam edelim konuşuyor.
Devam edelim konuşmaya. Bey buralarda mı?
Niye benim yanımda ya, ben bir sütü gelmeyeyim burada.
Beysiz
Bir siz niye durayım ben canım?
ne kadar durabilirsin bey olmadan?
Dursam dursam yirmi dört saat durayım. yirmi dört saat sonra beni, beni bulması lazım.
Özler misiniz?
Özlemem mi ya? Tabii özlerim.
Hiç ayrı kalamıyor musunuz?
Ha, hiç ayrılık olmadı.
yirmi dört saati geçmedi yani.
Geçmez.
E çocukları görmeye diye gitmiyor musunuz bir yere?
Hı?
Yani
O izinli. O izinli var gelirim ben. Ben giderim.
ne kadar ayrı kalabiliyorsunuz o zaman?
Baba işte on gün veriyor, bir ay veriyor. Onun gününe göre var gelirim.
Gel hele bir eşinin yanına bir otur bakalım hele bir. Dayım. Uzak durma canım, gel şöyle yanına.
Ay, canım, şimdi bu cemaatin içinde, şimdi bu cemaatin içinde yan yana çok gelmek ayıptır.
Öyle mi? Az geri mi dursun?
Az geri dursun. Şimdi ayıp olur. İki, iki ikiye gelecek zamanları bilirim ben.
Sizden, sizden. Buyurun.
İki ikiye gelecek zamanları, yan yana oturacak zamanları bilirim. Az geri otursun. Ayıp olur.
Evde de böyle midir Sultan Hanım?
Sert, sertlik var biraz onda.
Beni babalarımız kardeş emmiyle.
Anne.
O sana gelmiyor.
Yazık adamcağızın kafasının üstüne kafasının üstüne.
Bu emmi var ya.
Heh.
O emmiyle babalarımız kardeş.
Kardeş sizin.
Biz işte sinirli insanız.
He. Biraz sinirli hanım yani. Peki sinirli hanımla baş etmenin formülü nedir?
Bilmiyorum işte sinir buna.
Zopadır, ne olacak bak.
Sinir, sinirli hanımına geçilmesi
Dayıma göre sinirli hanımla baş etmeni bilmiyorum duydunuz mu? Sinirli hanımla baş etmenin metodu bir iddiaya göre zopa. Doğru mudur?
doğrudur. Sopa direktmen dayak.
Nasıl? Gel zopayı şahit öyle bir.
Ee, Hasan amca, yanlış anlama yani benden de duymuş olma ama Sultan Hanım'a değil sopa, sert söz bile söylemek affedersin biraz zor gibi geliyor bana.
Sözüme gitmedi mi sopa? Ha.
Zor zor artık, tehlikeye bindi.
Yani acık acık zor gibi geliyor bana. Mesela sopayı mopayı geç. Nasıl idare ediyorsun? Dediğini mi yapıyorsun?
Hanımın düzüne gittin mi yani sopa mı öyle kavganızda hep aradan kayboluyor.
Yemezsin sopa diyorsun yani.
Tabii lahana gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Hanımın lafına gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Tabii tabii lahana gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Öyle geçtim ben sopa atmayı aklına bile getirmek.
Tabii.
Bu duman da yani öyle bir yerde ki.
Kaldırayım ben dumanı.
Yo es nasıl kaldıracaksın? Duman işte bu annem. Duman kaldırılmaz ki.
Gözlerimiz battı.
Battı acık, batar. Siz e, siz nasıl tanıştınız?
Ekmek bitti.
Sen nerede gördün Sultan Hanım'ı?
Köyümüz aynı burada. Burada tanıştık.
Nasıl tanıştınız yani?
Tanıştım, askerden geldim. Başka biriyle şeyim vardı. Onu bıraktım bununa.
Bırak başkasını.
Bu, bunu, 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 bunu gözüm tuttu, bunu aldım.
Hayda. Otur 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 otur. Otur hele. Otur hele.
Bunu gözüm tuttu, bunu aldım.
Sen şu askerden geldin.
Benim de varmıştır belki bir şey diyeyim.
E, bir sözlün.
Ben demiyorum da sen niye diyorsun canım?
Sen, he, senin başka biri mi vardı?
Bunu bir, ha, vardı.
Sözlü müydün?
Tabii. Yok sözüm yoktu. Yani başka birine gözüm vardı.
E
Sonradan bir da bu hesabıma geldi. Bunu bunu, bunu, bunu aldım.
hesabına geldin. Nasıl? Daha mı hesaplıydı? Daha mı?
Ben bu daha iyi dedim ondan.
Aşık oldun yani.
İyi gördüm <laughs> aldın tabii.
E, siz biliyor muydunuz e, beyefendinin bir başka sevdiği olduğunu?
Bilmem ya.
Biliyordun.
Tabii.
Arkadaşınız mıydı o daha önceki sevdiği?
Ya şimdi bir hurmayla taş yıkılmaz. Ona da bak yaşayacak, bana da yaşayacak. Hangisini uğrarsan alacak. Hı.
Hiç de öyle uzaktan çapkına <laughs> benzemiyor benim dedem ama.
Şimdi hı, öyle duranlardan korkacağım.
Maşallah. Öyle mi?
Ne canım?
Sizi nasıl ikna etti?
Anay ben de gönlüm varmış, ondan ikna ettim.
Ha, sen de beğeniyordun yani.
E, tabii canım, beğenmesin var mıyım?
Sizin yoktu ama başka biri ne bir gözünüz falan yoktu.
Hı. Yok.
Peki diğerinden nasıl vazgeçirdiniz?
Benden korktu gelemedi.
Korktu.
Tabii canım.
Kız rahat bırak bu adamı, ben alacağım. Kırarım senin bacaklarını falan mı dediniz?
Tabii aynı işte öldürürüm seni dedim, döverim seni dedim. Bunu elini aldım bunu ben.
Bizim bildiğimiz erkekler yapar bunu ama. Hani bir kızı beğenir, başka biri beğeniyorsa şey der, uzak dur o kızdan. O artık yengen olur. Görmeyeyim etrafında falan der.
Hı, hı.
Sizde tersi olmuş biraz.
Ya ben öyle yaparım işi.
Saçını başını yoldunuz, yolmadınız inşallah.
Onlara el etmedim işi. İşimi ben inceden yaptım, kimseye duyurmadım.
Yani höt dediniz, o çekildi kenara.
Yazık değil mi o kıza da canım? Onu niye rezil edeyim köy işlerinde? O da bir ile gidecek.
O kadar seviyordun adamı yani.
Ya o kadar sevdim işte, onu da rezil etmeden onu o, o yerine gitti, ben yerime geldim.
Peki öbürünü e, Allah Allah.
Hı.
Peki öbürüyle evlenseydi çok mu üzülürdünüz?
Ben de başkasına vardım, daha ne olacaktı?
E olur mu? Çok seviyormuşum. Bak tehdit etmişsin kadını.
Seveyim, ne yapalım? Olabilir, seversin. Seni beğenmeyeni, sen hiç beğenme vakit Allah sana soğukluk verir. Tabii.
Dayı hakikaten hiç öyle görünmüyor ama. Demek ki hayatta hakikaten kimin ne olduğu hiç belli olmaz. Kolay gelsin. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Sağ ol.
Eyvallah.
Senin de aklın
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.